Efendim mutlu günler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler iyiyiz değil mi?
İyiyiz, şükürler olsun.
Geliyorum.
Ay. Bugün çeşit çeşit börekler yapmaya karar verdim efendim. Şöyle. Bahçeden topladım pırasa, pezük yaprağı, maydanoz ve kişniş. Bu da kişnişimiz.
Ben rendelemeye başlıyorum.
O olur. Aa, fırtına çıktı, inanılır gibi değil.
Bismillah.
Pazıların bacaklarını attım. Pınar da diye böreğin içine kıvırcık mı koyacaksın anne diye. Kız bu pazıya dedim. Aa yo diyor kıvırcık, bir de beyaz pazıya bak kıvırcığa benziyor çünkü.
Evet.
Bu beyaz pazıya ayrı bir aşığım yani, gerçekten çok güzel ya. Beyaz pazı. Tarlada bile çok farklı duruyor. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Böyle karışık çok güzel oluyor.
Evet. Yaptık, denedik, yedik, test ettik.
Evet.
Kanıtlı konuşuyoruz yani. Sabah kalktım, herkes uyurken patates de koydum, haşlandı güzelce. Zobanın üzerinde.
Erken mi kalktın?
7.
Oo. O ara. Biz horul horul.
Horoz öttü sanki ha.
Şaka.
Vallahi horoz öttü. Sesini duydum çünkü yakında horoz yok.
Aa.
Evet.
Bunu da rendeleyeyim mi?
Semra ile horoz sesi açtık, dışarı çıktık. Böyle bakıyor.
Ya. Bunu da rendeleyeyim mi?
Rendele. Sonra horoz bir kanat çırpıyor. <laughs> Gerisi yok. Ama öttü.
Aa, hadi hayırlı olsun.
Kümesin içinden öttü yani.
Hayırlı olsun anne.
Hı. Sağ ol.
Ay.
Yavaş yap yavrum, yorma kendini.
Hasbinallah.
Ben bu pırasayı Çinlilerden <laughs> gördüm.
Oh. Yoksa sen ömrün boyunca pırasa mı bilirdin anne?
Aynen ya. Ha, taze sarımsak da var vallahi bunun içinde.
Ay.
Tatlı kızıma bak.
Oo.
Tatlı kızım benim.
Benim ben de tavanı atacağım.
Tatlı kızım benim.
Ben de senin üstüne atacağım.
Ama yavrum yapma. Kızarsın oğlum. Kızarsın.
Ben de
Hı.
Bitti. Oy.
Gitti peynir. Peynir gitti. Bunu ben suya bırakmıştım da.
Anneyle işin var mı?
Yemek kazanıyor.
Kaldırıyorum onu o zaman.
Paşam, yakışıklı paşam.
İçeride anne galiba.
Efendim?
Galiba içeride.
Hı.
Yok. Akıllı oğlum benim. Sen çok akıllısın ya. Akıllı oğlum oğlum.
Ay. Ne yapayım anne?
Şurada bir taklat bakayım yavrum.
Atarım vallahi.
Ne yapacaksın? Sobaya odun at canım benim. Çayımız da kaynasın, hemen demleyelim onu çünkü.
Nereye kırıyorsun sen?
Aa, bizim horozumuz. Yok.
Evet, senin horozunuz mu var sizin?
Aa, o da horoz. Değil mi?
Tuzu getirmedin değil mi yavrum?
Evet ama
Aa, dur getireyim ben.
ötmeyen horozunuz var ama.
Önümde ışık.
Ötmeyen horoz, ötmüyor sizinkisi. İri yapmıyor.
Şimdi yapıyor mu?
Al anne.
Bugün ötmüş bakalım. İnşallah.
Ötünce ne oluyor ki?
Ötünce adam oluyor. Askerliğini bitirmiş oluyor.
Ne güzel haşlanmış patates.
Hı hı. Dağılmamıştı hiç.
Anne, bunu ama ne zaman yapacağım?
Heh.
Nasıl diyeceğim? Hadi ayağımda kalmasın.
Neyi?
Süt olunca yaparız oğlum. Bulamaç diyor.
Hı.
Olur mu?
Ne?
Süt olduğunda diyor. Süt aldığımda diyor.
Şimdi baktım da gelmemiş süt. O kalsın.
Bir gün sana malay yapayım Semoş.
Yap.
Ne yapacağım?
Malay.
Malay. Ama o kavrulmuş mısır unuyla güzel olmaz.
Malay ne?
İşte malay. <laughs> Yere.
Tatlı gibi bir şey mi?
Yok, bulamaç gibi şey.
Üzerine pekmez dökersen tatlı gibi olur.
Hı.
Ondan sonra ne bileyim ceviz dökebilirsin.
Hı.
Toz şeker dökerler, tereyağı şey. Mısır ununu böyle koyulaşana kadar güzelce suda pişiriyorsun.
Anne,
Sonra kaşıkla döküyorsun.
Ver kuzum.
bardak verebilir misin?
Ben veririm.
Aşkım al şey spatulayı bana ver. Heh.
Bekle.
Hı.
Yani annem mısır unu sevdiği için sevebilir.
Hı.
Al.
Hı.
Anneannem takla atıyor mu? He?
Ana sen şimdi takla atarsan buraları kırar geçirirsin.
He?
Yok aşkım.
Hayır, çok küçük tatlı.
Heh, at bakayım. Heh. Ay! <laughs>
Attım. Bunu oraya bırakıyorum onu.
Tamam. Hayır, mutfağa götür kızım.
Benim sınırım nerede? Orada.
Bak Pınar sen atmadın ama Savaş attı. Bak bu patateste böyle lifler vardı.
Aa.
Ha.
Anne.
Bak aha. Patateste lif olur mu yani ben?
Bunu nereden aldık biz?
Pazardan aldım ya aşkım çuvalla.
Ha bu o.
Ha. Gitsin dua ediyorum. Bak fasulye ipliği gibi aynen. Bak aha.
Niye öyle olur acaba?
Bak.
Aa.
Ha. Ha.
Aynı mandalina'nın olur ya onun gibi.
Ha. Aynen. Tamam ya. Evet. Doğramaları yaptık şöyle. Yeşilliğim falan. Maşallah çok güzel. Patatesi de ezdik. Kaşarı da rendeledik. Yağlar, peynirler, işte tavalar, mavalar. Bizdeki havalar kimsede yok. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Bunda kaç tane varmış? 2 tane. Şöyle otlumuzu yapalım önce. Ben de karıştırmadım herhalde bunu.
Hadi o zaman gözünü kapatalım. Bak gözüme bir şey kaçtı. O senin Bir.
Ay.
Hani kasları var ya, onlar kıpırıyor.
Amma ıslık yapma. Hoş bir şey değil.
O kaptan, kaptan, kaptan. Haydi nereden kaptan? Hadi tamam bir daha.
İçini de yağlamış olduk arkadaşlar.
Hasbinallah. Abi nereden bulaştık sen buna ya? Allah Allah.
Yok. Yok. Kaptan, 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 kaptan. Kaptan.
Tamam.
Hadi
Pişsin bakalım.
Hayır, bir daha tamam.
Oh.
Bak sakız gibi var.
Evet. Böreğimiz
Sakız gibi.
şöyle oldum diyor. Evet. Oh. Mis mis.
Sakız var.
Tam ayarında kızarmış.
Ay boş ver boş ver, sonra temizlerler orada.
Ne kadar güzel.
Ana ana çok güzel kokular geliyor.
Vallahi güzel kızarmış balık.
Oh, küçücük bir şey. Ben geçiyorum.
Oh, nasıl kabarıyor, nasıl kabarıyor. Bakın hele. Lımbır lımbır, lımbır lımbır.
Baba.
Bak.
Küçüğüm oradan.
Ya. Tava büyük olduğu için döndüreyim dedim ama yok. Bana mısın demiyor. Zor.
Sen nasıl
Heh. Oh, çok güzel. Oh. Evet.
Tünel, tünel.
Evet efendi.
Ben senin altından geçeceğim.
Bunu arıyorum bir saattir ya.
Anne yapacağım. O zaman orada yapayım.
Oh. Aha. Şimdi
Böyle
bunu buradan almamız lazım.
hani ben öyle koşarak yapıyorum.
Ah.
Tane Köpek kaplanıyor.
Şöyle koysam yok ya. Durun durun.
Kare köpek.
Evet.
Okulda öyle var benim okulda. 5 tane var okulda benim. Bak masa var, rüya var, öykü var, Nisa var, hem de Baturak var, hem de evet bu
Dört tane. Batalak mı? Batalak.
Baturak.
O köpek ismi.
Baturay.
Hayır. Baturak. Baturak.
Batalak mı?
Baturak da var. Hem de öykü de var.
Bismillah.
Hem de Yağız da var.
Ya.
Hem de Yağız da var.
Eme. Eme.
Ömer de var.
Liska.
Kafe Kaan da var.
Liska Liska.
İskal yok okulda.
Liskan'ın okulunda sen istiyor.
Başka sınıfta o aşkım.
İskal'ın okuluna gidiyoruz. Hem de başka da dışarı çıkıyoruz. Başka da annelerimize gidiyoruz.
Abi.
Ama hayır dışarıdan eve bak dışarıdan okula gidince annelerimize gidiyoruz.
Yağmur var. Aldırmıyorum.
Evet.
Tamam mı?
Aha. Isk sallanıyor.
Sonra
Geldim.
Hoş geldin.
Oy.
Yağız var, Baturak var, hem de Nisa
Oh, tepsimizde koyduk.
Beslenmenizi yiyor musunuz?
var.
Oh, ikinci böreğimiz de pişiyor şöyle.
Ya da annemi karıştırıyor. Hadi.
Çok güzel. Talarımız da haşlanıyor. Şimdi
İlk kumandaya
Duran
çayımızı demledik, unutmadık.
Kumandayı alacağım.
Ha şey,
Evet.
Yavuz da sucuklu kaşarlı istedi ha.
Efendim. Aa. İyi de sana ne lan?
Azıcık bir kıymık var mı sucuk, onu buldum. İnce ince doğradım.
Aha kullandı. Tamam.
Oh.
İşte ben var ya dün aradım da onu.
Aman yanma. Bez vereyim mi?
Allah kahretmesin.
Yok yok, yakıyor da.
Sen de kız arkadaşımsın.
Az daha yakacakmış ki.
Nasıl mahcup olmuş? Ben de çünkü
Ama. Dur.
Ver anne.
Ver bundan kız.
Ha? Düşer o, düşer.
Şöyle alayım o zaman.
Asla ben Ben dedim ki baban dedim ekler almış dedim.
Ha. Ha.
Senin için
Ver şey yap istersen, telefonu konuşuyor ya.
ablam gelsin canım senin için
Ha tamam.
Oh, Allah aşkına patatesi
Aa.
Allah nasip ederse tam sen merak etme
koydum vallahi börek diye.
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29'da kapatacağım ben de yumurtayı.
inşallah.
Tamam. Burada boş kutuyu aldın mı canım?
Aldım, alayım onları ben de geldim.
Afiyet olsun. Ablam da gelecek İstanbul'a.
Tamam aldıysan ya.
Al bunu koy anne.
Tamam tamam, buraya
Ha.
Bir haftalık izne çıkmış.
koyduk, buraya koyduk.
Sen varsan ben de geleceğim.
Heh. Hı.
Teşekkür ederim.
Şey yapsana Pınar.
Yumurtayı bekliyorum bir yandan, bir yandan da turşu kavuracağız. Şöyle. Börekler annemde. Ben de buraları falan toparladım. Şöyle. Bu kavruldu.
Evet.
Çatal getireyim ben.
Turşu kavurduk. 3 tepsi börek yaptık. Şey 3 tava. Burası 3 tava. Değil mi? Bura 3 tava mı? Şey Semra 2 tava mı?
2.
Ha bura 2 mi?
Orası bir.
3. Yavuz'un böreğini de yaptım şöyle. Kaşarlı sucuklu. Ah. Pancar süzmesimiz de var. Kavurdum. Bugün salçalı kavurduk efendim. Bugün lahananın içine salça girdi. Şöyle o da güzel oluyor. Heh. Hı. Evet mis.
Daha ne olsun anne.
Evet.
Vallahi eline
Bir de kabı getir kuzum.
Tamamdır anne.
Heh.
Ekmekleri vereyim mi?
Ekmek yer miyiz bilmiyorum ki, ver. Heh, ver. Sürelim bunu.
Çay bardağı getireyim ben.
Ha.
Çekirdek kabı. 2, 5 tane.
Bir bıçak alayım da yumurtaları keselim. Heh. Bıçak alayım da yumurtaları keseyim. Ne arıyorsun? Ha, tamam aldım ben. Soframız vallahi maşallah. Efsane. Şöyle. Of, tam var ya iştah açıcı yemekler. Hı.
Vallahi Allah bereket versin anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Aşkım kaçırmışız.
Hayır.
Ha, olmuş. Yani bir tık fazla kaynamış.
Tam dakikasında kapadık ama.
Ben açtım ayarını, ondan mı acaba? Şey altını açtım ben.
Ha, bilmiyorum ki.
Sen kısmıştın ya kaynamıyor diye, yani yarım ayar yaptım ben.
Evet.
Olsun ya, tamam. Sıkıntı yok.
Ispanak diyor.
Hı.
Ispanak. Anne çok görünüyor bana. Anne ıspanak diyor.
Çeneni daha inemi yiyeyim ben belki.
Anne.
Karnın ağrır tabii.
Anne. Anne.
Tabii ki.
Şekerimiz.
Sesi.
Tamam.
Anne.
Yemeğini her anneciğim.
Tamam.
Ispanak diyor.
Heh. Kameranı da fazla durma şey çünkü geniş ekran yaptım.
Elde ay. Elinden de aldık ama anne.
Aman bir şey olmaz be.
Kime? Abim de
Ay.
Ben kustum. Sonra sana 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 sana.
Ay.
Kepçe getireyim mi?
Benden bulaştı.
Yok yok, koyarım bunu.
Tamam.
Bu gayet güzel.
Bak yeter de
Senin zaten sen
Sulu olmadığı için koyarız.
kustu. Ne?
Benim kızım hasta oldu.
Seninle alakası yok.
Vallahi bundan güzel kahvaltı yok.
Hayır, ben
Dışarı mışar hikaye.
Yok vallahi.
En güzel kendi yaptı.
Hem de aynen vallahi.
Aynen.
Vallahi.
Baksana şimdi dışarıda nerede yiyeceğim be?
Anne.
Oğlum elleme oğlum elleme.
Anne.
Allah aşkına.
Hatırlıyor musun senle birlikte annem, ben, sen bir yere gitmiştik.
Ne ya ne anneciğim?
He, he.
Turşu kavurması nasıldı?
Abim hastayken ben abimi güldürmeye çalıştım.
Ey. Tava gibi.
Evet, biz annemlerle hep birlikte gitmiştik.
Abim hastayken.
Vasat.
O yüzden bulaştı.
Değil mi? Öyle de zaten.
Bir de lüks yer ha.
Evet, turşu kavurması getirdiler. Neydi, pazı mı?
Kurban olurum ben sana ha.
Yok.
Bilmem ki, birisi de bir tuhaftı.
Sen yemeğini güzel güzel çok abur cubur yediğiniz için öyle oluyor.
Ekşimişti ya.
Evet.
Bak hep gösterdiler o abur cuburlar hiç güzel değil
Bildiğin ekşiydi yani.
O yüzden en güzel kendi yaptığın, kendi yediğin.
anneciğim.
Evet.
Hani şey öyle
Evin gibisi yok.
Bir de bu doğada, bu güzellikte.
kafa gibi şey var ya. Ondan
Değil mi?
He vallahi.
Temiz hava.
marketten alalım tamam mı?
Daha ne olsun?
Hı hı.
Daha ne olsun?
Hep abur cubur abur cubur yiyenlere hep mutsuz adresi kesin.
Heh. Semracığım çocuklara yine tabak yapalım değil mi?
Aha evet aynen, ben de onun için aslında tabak için gidecektim
Ben tabak getireyim.
İlk
de.
Dur ben getiririm.
abim kustu, sonra demiştim kustu, sonra ben kustum, değil mi?
Heh. Hı.
Evet.
Sonra da birazcık kustum.
Oh be.
Ne?
Anne.
Sonra biraz
Ha, Semra ablan yapıyor onlara.
Tamam.
Sen ayarla.
sonra sen ablam
Tamam.
O sömürgemez.
sonra da Latif. Ne? Sonra Latif.
Böyle bir şey tır tır tır.
Ne?
Hı.
Sonra Latif.
Bardak yapmıştım ya.
Ya Mustafa.
Oh.
Mustafa.
Heh.
Sen hastayım.
Heh.
Onu dedim ya.
Kaynıyor. Ben de kaynamadı çay sanki.
Yemedim.
Kaynamış.
Zeytin.
Hı hı. Al.
Koyar o koy.
Ben sonra Semih Bey, sonra Semih Bey, sonra
Yapıyor.
Bilal şey yiyecek misin oğlum?
Yeşil.
Ne?
Bundan yiyecek mi?
Lahana.
Acı olmayan ne varsa koy işte.
sonra biraz
Bize su bardağı verseydiniz keşke.
Al gel Bilal. Sen seninkini al. Şimdi çünkü şey Semiha otlu yemiyormuş ya, ona farklı koyacağım.
Ha.
Baba, sonra dede,
Ama yiyeceksin değil mi Semih?
Osman yok ya.
Yer var.
Ha şey için rahatsız, onun için dedim.
Semih.
Ne?
Yemeyecekmiş.
Ha çünkü rahatsız da onun için sordum yani.
Aa, vallahi.
Ha. Aklıma geldi ya.
Sonra yersin anne.
O da uyumadı ama sabaha kadar.
Ha? Durun kuzum az.
Evet, bizim kahvaltımız böyle. Anne eline koluna sağlık.
Senin de bebeğim. Senin de canım benim. Hadi.
Evet, bizlere afiyet olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederiz.
Seva Seva buraya gel Seva.
Destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Güle güle.